Merhabalar.
Merhabalar teyzelerim.
Evet, açılışımız Fulya Hanım'dan sorumlu bugün. Hoş geldiniz kanalımıza. Korkmaz Aile, Korkmaz Ailesi'nin en sevilen, en güzel videolarından alışveriş videosuylayız bugün. Nasip olursa çekmeye başladık. Hadi bakalım.
Zaten biz bununla ünlendik değil mi? Yani bu alışverişle çok ünlendik.
Evet. Alışverişlerimizle <laughs> Bilerekten.
Herkes diyor çok alışverişe gidiyorsunuz kardeşim diyor. Abicim ablacım gitmedi mi evde yemek olmuyor.
Aynen.
Hakikaten geçen hafta gitmedik galiba. Vallahi buzdolabı.
Pazar, pazartesi günü biliyorsunuz Almanya'da kapalıydı her yer. E, kapalı diye cumartesi de alışverişe gitmedik. iki üç günde buzdolabımız bomboştu zaten. Boş dediysem sayılıdı zaten.
Yani. Çocuklar evde birbirini kemeye başladı.
Bir domates bize için.
Vallahi. Yani yani.
Ama seni o kadar da değil aşkım ya. Sen beni güldürme ya.
Yani yani. Anlayacağınız yani ihtiyacımız vardı gittik.
Aynen. Hemen şöyle hızlıca ben bir giriş yapayım.
Yap bakalım.
Ee, hemen Aldi'den kola aldım. Teneke kolalar. Bunlar hem iyi oluyor. Buzdolabında yer kaplamıyor. Hem de bir içimlik böyle.
Hanım sever işte böyle. Bunu, bunu iç, içiyor.
<laughs>
İçiyor. Tabii içecek. Koskoca muhtarın kızı bu.
Aynen. Şöyle enerji aldık. Ara ara çıkabilir. Bugün alışverişimiz hem Kaufland'dan hem Aldi'den iki yere uğradık.
Evet arkadaşlar siz gitmek istiyorsanız dükkana giderseniz bugün ya da tabii ki giderse geç olur. Dükkana da şimdi boş. Hakikaten mal yok.
Evet. Hiçbir şey yoktu. Çünkü sabahtan bayağı bir yağmalamışlar değil mi?
Evet.
Aynen. Şöyle hemen çocuklar bizim okula giderken böyle kahvaltı yapmadıkları için hemen böyle bir atıştırmalık alıyor ellerine.
Zaman olmuyor.
Evet, zaman da olmuyor, bir de sevmiyorlar erken kahvaltıyı. Şöyle hemen bisküvileri aldım.
Şu pick-up'ları hanım çok yiyor kahverengi.
Bunları evet Aldi'den aldım bunları. Bunlar Kaufland'da. Hem takipçilerimiz de siz de görüp biz de hemen gidip alıyoruz diyorlar. Hatta e, örneği hemen iki gün öncesi kınada görüştüğümüz insanlar söylediler. İhtiyacınız varsa bunlar da böyle Kaufland'da.
Evet.
Bunu da anneciğim böyle.
Balista aldık.
Bu da böyle meyveli çok şey oluyor.
Bak çok seviyorum ben bunu böyle yumuşacık böyle.
<laughs> Şöyle bunu da aldık.
Öyleymiş. Tamam hadi.
Karışık çıkabilir çünkü paketlerde e, karışık paketli zaten. Şöyle kahve çay yanına bisküvileri aldım.
Nefis gidiyor hakikaten çok kadar gidiyor.
Bunlar da çok güzel, çok lezzetli şöyle.
Hem çok makul yani bir euro ama çok güzel, içi çok dolu.
Evet.
Çok güzel tadı var.
Olmazsa olmaz şöyle limon. Kendime limon aldım. E, limonlara dikkat etmemiz lazım artık. Yani ben hep önüme gelen limonları alıyordum. Geçen gün limon sıktım, bir çay kaşığı şey çıkmadı içinden. Hep kabukmuş.
Bunlar Melih'le ikisi katır kutur limon yiyordu vallahi.
Evet, limonu.
Çok böyle kötü hissediyorum çünkü böyle şey
Katır kutur.
<laughs>
çıkıyor böyle bir tane ses.
Ben çok sevmiyorum.
Bunlar güzel böyle ince. İnce kabuklu olması lazım. Ondan sonra şöyle hemen muz aldım. Fulyam yesin de büyüsün diye muzları Fulyam. Teyzeleri Fulyam da alışverişe gelmedi. O da sizi gibi aynen ne aldık diye merakla çocuk izliyor.
Öyle bakıyor işte. <laughs> Ne çıkarız diye bakıyor.
Çünkü yoktu alışverişte.
Arkadaşlar bu arada en pahalısı bir elli yani. Söyleyeyim şu çikolataların. En pahalısı bir elli.
Bunlar evet reklamdaydı değil mi Kaufland'da?
Evet.
bir otuz dokuza.
Yani en pahalısı bir elli onların.
Ondan sonra bir tane şöyle balık aldım evde bulunsun diye.
Bilinen şeyimiz.
Evet. Şöyle bisküviler aldım.
Klasik Bodrum.
Çay kahve yanında. Artık yani biz her zaman söylüyoruz, siz de alışmışsınızdır. Çay kahve yanında biz öyle boş oturup da çay içmiyoruz.
Evet.
Mutlaka bir şeyler olması lazım. Yoksa kuru kuru boğazımızdan gitmiyor değil mi Fulya?
Gitmiyor.
Evet.
Şöyle yine yoğurdu aldım. Yoğurdu şuraya koyayım. Şöyle bunlar varmış doksan dokuzda reklamlarda, Kaufland'da.
Lata.
Aile başı üç tane veriyorlar şöyle. Biz de üç tane aldık. Sonuçta
Artık bunlar da mı şey tek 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 şeyine geldi.
evet. Annem bunlar da böyle sayılı. Şöyle dedim depomuzda yer varken dursun.
Arkadaşlar bizi bir tane şey ama kurtarmıyor. Hakikaten kurtarmıyor. Yani bir şey bize bir günlük gidiyor anca.
Bir tane yer bir günlük gitmiyor da.
Ha, yani peynir olsun başka bir şey olsun ölmek istiyorum.
Evet evet bisküvi şey gibiler ama yağ iyi oluyor. Aniden mesela bir bakıyorum evde bitmiş. Hemen diyorum git aşağıdan al gel.
Tabii ki.
O yüzden gerçekten iyi oluyor. Şöyle bir tane kornişon turşu aldım evde bulunsun. Dedim olur da kısır falan yapmaya kalkarsa.
Anne ki ben abime söyleyecektim arasında sizi. Hani sen salacaktın ya böyle kiraz, hayır. Ee, bir tane tas yapacaktım Magnolia. O size alacaktım da.
He. Tamam alırız daha hadi.
Olur.
Bu acele geldi. Başka zaman alırız bunu.
Aynen alırız, tamam mı anneciğim?
Tamam. Tamam.
Şöyle gavda peynirleri aldım. Evimizde en çok giden altı kişi yedi kişi bu gavda yiyor.
Hem, hem bizi yiyor hem kediler yiyor.
Evet, kedimizi de unutmayalım. O da çok sevdiği için.
Kediler de yiyor.
Ondan sonra şöyle bir tane keklere pastaları vanilya suka aldım. Bir tane bir deodorant aldık.
Deodorant.
Ondan sonra şöyle şekerlerim var Fulya'm. Aman bu biraz
Geçen arkadaşım yazmış. Abi demiş kesmiş kaç para? Al kardeşim bir euro. Bir euro.
sen aldın hatırlamıyorum ben ya, sen biliyorsun ama doğrudur.
Bir euro. Bir euro. Bir euro. Bir euro. Hakikaten.
Şöyle beş yüz gram var değil mi bunların içinde?
E, yarım kilo olması lazım. Bakayım.
Burada yazıyor.
Evet.
Aa, bir kiloymuş pardon, bir kilo, bir kilo.
Bir kilo. Bir kilosu bir euro.
Bir kilo aynen şöyle.
Yani.
Ee, Almanya'da tabii ki bu koronadan dolayı çok aşırı derecede şeyler, fiyatlar yükseldi ama şekerler o kadar değil. Geri süt ürünleri mesela aklınıza ne geliyorsa diğer yiyecekler de çok fazla yükseldi.
Tabii ki.
O yüzden şöyle hemen hızlıca ben biraz şeyler aldım. Ispanak aldım. Büyük ihtimal yarın bunu bir şey yaparım.
Bu da ne para?
Bu da Kaufland'da yaprak ıspanak, evet.
Torbayı delmiş.
Mini mini ıspanak aldım hemen.
Kamillerimiz var burada, çaylarımız. Çok güzel. Biz bunları çok içiyoruz.
Bunları çıkarmana gerek yok anneciğim, ekmekleri, tamam mı? Dursun bunlar.
Tamam.
Şöyle bunu gösterebilirsin.
Böyle çikolata parçaları, yani çikolata var.
<laughs> Şöyle evet, e, Semih'im için spor yapıyor diye.
Bağım balığı var.
Speisequark.
Fazla kıvak aldık. Şöyle yine tekrar çikolata aldım.
Evet.
Ondan sonra balık aldık. Hemen sizlere şöyle karşıdan bana bir uyarı geldi arkadaşlar. Büyük pide ötmeye başladı. Hız kameraman diyor ki biraz hızlı ol.
Ne yaptım ben şimdi? Biraz şeydim, biraz yani daha biraz seridim, seri yapalım şu işi.
<laughs> Aynen öyle. Şöyle yine gördüğünüz gibi aslında tencereye konacak pek bir şeyimiz yok.
Yok.
Pek değil, hiçbir şeyimiz yok. Ispanak harici. Abur cubur önemli değil, biz zaten abur cubur şey yapıyoruz.
Başka ne var ya? Değil mi? Yok mu bana bir tane?
Hayır hayır var daha.
Yine aynı şekilde bunlar da Kaufland'da.
Real.
Arkadaşlar pırıl aldık, pırıl pırıl.
Aynen, Pril ihtiyacınız varsa arkadaşlar bunlar da doksan dokuz sentti.
Pırıl pırıl.
doksan dokuzdu değil mi?
Evet, doksan dokuz kuruştu.
Aynen, doksan dokuzda şöyle üç tane aldım.
Pırıl pırıl olsun diye.
Bunlar da sınır yok. İstediğiniz kadar alabilirsiniz. Kaufland'da dediğim gibi.
Anne bu sarı değil miydi ya?
Bazen çünkü dikkatli hani dinlemiyorlar. Tekrar yazıyorlar nereden aldınız diye.
Evet.
Bol bol bugün enerji aldık şöyle.
Şunu şey içiyormuş, Melik içiyormuş. Beyaz, Semih Semih, Melik değil.
He, şunu mu?
Evet. An onu içiyormuş, o istedi.
Farklı farklı. Biz genelde Türkiye'ye gidince de çok böyle şeylerden e, unuttum şimdi isimlerini ama şoklar. Önceden şokta değişik yerler vardı.
Şoktan.
Shopping A yüz bir.
Her yerden denerdik.
Üç, o üç harfli, üç harfli.
<laughs> Farklı bir yerde vardı da aklıma gelmedi.
O üç harfli, Allah korusun bizi.
Her yerden deneriz yani.
Bip bip.
Bim bim.
Şöyle gördüğünüz gibi.
Bu bim var ya, bim, herkes bimi kötülüyor, kötülüyor, kötülüyor. E, bimse kimse yaşayamıyor. Herkes bime gidiyor.
Aynen.
Yani
Yani herkesin en şey olduğu yer, uygun olduğu yerler bence. Tabii ki böyle e, büyük yerlerde daha çok seçim olan yerler de var ama mesela bizim oturduğumuz yerde Simav'da olsun, ona yakın bir yerde büyük yerler yok, alışveriş yerleri.
ya Carrefour, Marfour gibi yok yani.
Evet, yok onlar, aynen.
Hemen, yani bizim küçük şeyde bile, e, küçük e, Simav'da bile iki tane şok, iki tane bim, iki tane şey var. Neydi o?
İki mi üç mü öyle bir şey var, evet evet.
Ee, şey de var. Neydi o? A yüz bir.
Evet var var. iki üç tane hepsi dükkanları var. Yani İstanbul'a İzmir'e göre kıyaslamayacaksınız.
Yani.
Türkiye'nin her yeri aynı değil.
Tabii ki.
O yüzden herkes gitmiyoruz gitmiyoruz diye ama kasalarda da ana baba günü oluyorlar da.
Tabii ki, tabii ki.
O yüzden yine aynı şu göz şey reklamı gibi.
Arkadaşlar bakın, bakın, bakın. Bu adı ne oluyor? Arpa mı oluyor bu? Arpa ezmesi.
Hayır ya, yulaf ezmesi.
Yulaf ezmesi.
Evet.
Arkadaşlar eskiden bunun yüzüne bakan yoktu. Hakikaten yüzüne bakan yoktu. Yalan söyleyeyim, otuz dokuz kuruş mu, yirmi dokuz kuruş mu?
Öyle bir şeydi.
Öyle bir şey.
Aynen.
seksen doksan kuruş olmuş.
Aynen. İşte bunu demek istiyorum. Hani biz dediğimizde bazıları gerçekten abartmayın işte şöyle böyle diyorlar. Onlar bir nevi böyle şeylerin üzerine örtme konusunda yapıyorlar. Yani işte Almanya'da hiç şey yokmuş gibi. Pahalılık yokmuş gibi. Tabii ki de var arkadaşlar.
Adamlar şimdi diyelim ki ne yapıyor adam? Diyelim euro kaç para? Şimdi on dokuz lira oldu misali. Adam on dokuza çarpıyor. Ben buraya on dokuza çarpamıyorum ki.
Aynen öyle bir şey yok. Hayır.
Yani adam diyelim ki buraya kira ve beş yüz euro, beş yüz euro veriyor.
İşte.
beş yüz euro veriyor. Hakikaten euro veriyor. Lira vermiyor.
Gerçi şimdi o lafın gelişi beş yüz euro da artık beş yüz euro ev falan yok, kalmadı burada.
Yok vallahi yok.
Aynen. O yüzden bazıları böyle susma taraftarı, hani böyle pahalılığı söylemiyor ama gerçekten öyle. Mesela şu gördüğünüz dört yüz gramlık Gouda peynirleri bir euro kırk dokuzdu bunlar değil mi?
Evet ilk başta.
bir euro kırk dokuzdu, şimdi oldu kaçtı? iki, iki euro altmış dokuz mu?
iki euro oldu. Önce iki euro oldu. Ondan sonra iki altmış dokuz oldu.
Evet.
Yani üç euro yolu var.
Evet.
Şimdi arkadaşlar Türkiye'den bana yazıyorsunuz böyle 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 diye. Bak, bakın. Baştan beri konuşa konuşa sıkıldım.
Herkes yaşadığını bilir.
Aynen.
Yani herkes yaşadığını bilir.
Herkes.
Ben size burada nasıl yaşıyorum onu gösteriyorum.
Evet.
Burada kalkıp da Türkiye kötü olacak, Almanya kötü olacak değilim.
Asla.
Yani neyse onu gösteriyorum.
Aynen.
İster bakarsınız, ister bakmazsınız.
Şöyle yani e, gerçekten hani siz kendi yaşadığınız ülkeyi bilirsiniz, pahalılığını şeyini biz orada yaşamadığımız için bilmiyoruz. Şimdi yalan bir şey söylemeyeyim.
Evet.
Biz bu sene üç sene olacak, biz üç sene öncesi Türkiye'yi biliyoruz.
Evet.
üç senede çok şeyler değişti.
Nasip olup gidersek şok geçireceğimiz o tabiri caiz olur.
Aynen.
Yüzde yüz yani.
Aynen. Zaten biz her sene gittiğimizde bir paranın değerleri, bir bakıyoruz bozuk para geçen seneden kalmış evde. Diyorlar abi artık onun geçer şeyi yok.
Evet tabii yani.
O yüzden ben Türkiye'de insanlara lafını kestim.
Bir de bu. Bu.
Türkiye'dekilere yani hiç kimseye aslında bir şey söylemiyorum. Bazen aradan densizler çıkıyor. Aa işte Almanya'da yaşayanlar da. Aa işte Almanya'da siz pahalılık var diyorsunuz. O zaman Almanya'dan gidin yapmaya. Biz Türkiye'den gelirken Almanya'da doğdu. Eşim Almanya'da doğdu büyüdü. Ben yirmi yıldır buradayım. Gelirken sana sormadık. Giderken de size sormayız.
Birisine diyor siz de orada yaşamayı hak etme. Yapma ya dedim.
<laughs> Yapma ya.
Yapma ya ya. Arkadaşlar bir şey daha var. Diyoruz ki malınızı gösteriniz diyor. Alan var, alamayan var diyor. Bırakın bu ağızları. Gözünü seveyim. Geçen gün yemek programına baktım. Adam gitti Adana'da. Bir şey yedi, şiş kebap yedi karşımda.
Evet. Evet.
Ben canım çekti.
Aynen.
Ben ne yapayım şimdi, adamı kötüleyeyim.
Yani televizyona çıkan her şeye, <laughs> televizyona çıkan her şeye bakıyorlar.
Adamı mı kötüleyeyim şimdi? Ha? YouTube'da adamı küfür mü edeyim orada?
Bir de şöyle bir şey, biz burada çıkıp da yani kilo kilo pastırmalar, envai çeşit ne bileyim ben işte alınmayacak bir şeyler göstermiyoruz. Herkesin evinde olan, özellikle bizim Türk ailelerinin onlara her şeyi gösteriyoruz işte.
Şimdi bir benim merak konusu var ki. Biz gösteriyoruz, siz bakıyorsunuz.
Aynen.
Adam kötü yorum yazıyor. Diyor ki o da niye bakıyorsun diyor ben de. Niye bakıyorsun? Merak etme, bakma.
Bir de diyor ki e, videomuzun sonunda işte başından sonuna kadar izledim, sonunda kötü yorum yazıyor. O zaman hani mesela sevmediğin bir aileyi, hoşlanmadığın bir insanın hiçbir şeyine bakmaz.
Geçenki üç yüz, üç yüz litre zeytin şey gibi.
Yağ gibi.
Yağ gibi. Adam belli ki videoya bakmamış. Yani bakmamış. Yazıyor siz diyor üç yüz litre yağ almışsınız haram olsun diyor. Ulan önce bir videoya bak. Ulan bir bak.
Değil mi?
Yani zor zor hakikaten zor.
İşte ya bazıları gerçekten aynen.
Hani
Ama, ama eskisi gibi alınmıyorum. Çoğu şey gülüyorum. Hakikaten çoğu şey gülüyorum.
Bir fulya.
hani bu <laughs> hani baba hatırlıyor musun? Bizim kuşumuz kaçmıştı ya.
Ha.
Bir tane adam yazmış geçmiş olsun kız niye kaçmış yazmıştı.
Neler neler var.
Aynen o yüzden.
Başka bir şey kaldı mı hanımda?
Vallahi sohbetle şey yaptık, daha var bir şeyler en iyisi göstermeyeyim. Yoğurtlar, şampuanlar, ekmekler.
Bildiğimiz şeyler yani.
Aynen bildiğimiz şeyler. Hem sohbet hem böyle eşya şey yaptım işte bir video yaptım.
Yani hep aynı şeyi anlatıyoruz da ha, durumla buna ibaret. Siz de okuyabilirsiniz yorumları nasıl olduğunu. Hep böyle bir iki üç tane çıkıyor oradan.
Her yerden çıkıyor.
Kardeşim böyle böyle böyle. Ya bırak bazı.
Aynen aynen.
Ben sıkıldım okuyor okuyor o işleri.
Aynen.
Valla sıkıldım ha.
Zaten hani böyle hep çürük elmalar çıkıyor. O yüzden ben onunla dediğim gibi yani hani Kendisi Almanya'da yaşıyormuş. Bize siz Almanya'da yaşamayı hak etmiyorsunuz. Niye? Ben doğruyu söylediğim için. Arkadaşlar artık Almanya'da da hayat pahalaştı, her şey pahalı dediğim için ne demem lazımmış? Aa, Almanya'da biz her şeyi bedava yaşıyoruz. Her şey ucuza, sudan ucuza. Niye yalan söyleyeyim ki?
Yani siz hiç TikTok, TikTok, Instagram'a girmiyorsunuz mu? Yani he, çocuklar bile dolaşıyor. Hiçbir şey görmüyorsunuz mu?
Değil mi?
Ben burada iki alışveriş götü, göstermiş kötü mü oldu?
O yüzden hiç yapacak bir şey yok.
Yani.
İnşallah Allah ömür verdiği sürece, videolar yaptığımız sürece daha çok görürsünüz.
Görürsünüz.
Onun için bizi sevenler bize yeter, bizi destekleyenler bize yeter.
Evet.
Ve biz videomuzu daha fazla uzatmayalım istersen.
Ben diyorum sevmeyenler bakmasın.
Aynen.
Bakmasın.
Kimseyi zorla baktırmıyoruz değil mi?
Evet, evet.
Hadi bakalım.
Kendinize iyi bakın, görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Görüşürüz.